Merhaba Yörem Güncel takipçileri. Şu an Yörem Stüdyo'dayız. Yanımızda BEYİHMED Dernek Başkanı Halit Korkmaz Bey var. Hoş geldiniz Halit Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz ilk önce bu derneğin kuruluş tarihini ve amacını alalım sizden.
Şimdi derneğin kuruluş amacı, biz 20-25 sene önce okulumuzu bitirdik, ayrıldık. Fakat insan belirli yaştan sonra okuduğu okulu, memleketini ve oradaki insanları düşünme zorunluluğu hissediyor. Biz bunu düşünerek kendi aramızda 5-6 arkadaş buna karar verdik. Orhaneli İmam Hatip Lisesi Mezunları Mensupları Derneği kuralım ve öğrencilerimize, oradaki yöre halkına ne yapabiliriz, nasıl hizmet edebiliriz, bunun düşüncesine vardık ve kurmaya karar verdik. Fakat Orhaneli Orihmet diye kurmak istedik. Orhangazi ve buna benzer isim benzerlikleri olduğu için Beyce koyalım dedik. Beyce sizin de bildiğiniz gibi Orhaneli'nin eski ismi olduğu için ve biraz daha nostalji olsun istedik. Beyce İmam Hatip Lisesi Mezunları Mensupları Derneği olarak yola çıktık. Tüzüğünü işte oluşturduk ve böyle bir yola çıktık. Ve oradaki öğrencilerimize, okulumuza büyük bir katkıda bulunmak için çalışmalara başladık.
Hayırlısı olsun başkanım.
2011 yılında derneğimiz resmi olarak kurulmuştur. 20 kişi kurucular kurulumuz vardır. Evet.
Ben bir de başkanım bu derneğin üye sayısını ve üyelerin bu dernekle ilgilerini, yani ilgi çok mu az mı, bölgeden istediğiniz şeyi alabildiniz mi onu sorayım.
Şimdi üye sayısı ile ilgili baştan bir sıkıntılarımız vardı. Hiçbir faaliyet yapmadan tabii böyle bir üyelik insanlardan istemek doğru olmazdı. Bunun için ilk biz çalışmamızı Ördekli Kültür Merkezi'nde derneğimizin tanıtımını ve mezunlarımıza, mensuplarımıza burada ilan ettik ve burada güzel bir katılım oldu. Ördekli Kültür Merkezi'ndeki faaliyetimizden sonra birden patlama oldu. Yani üye sayımızda, yani bu Face'ten olsun, diğer sitelerden ve afişlerimizden 280-300 civarında o zaman üyemiz oldu. Tabii bunun yanında daha sonra özellikle bu en son programdan sonra bizim Orhaneli Camiler ve Din Görevlileri programından sonra gerçekten üye sayımız ciddi seviyede yükseldi. Diyebilirim ki şu anda Orhaneli'de ve Dağ yöresinde Dağder'den sonra faaliyetleriyle, ne bileyim üye sayısıyla ikinci bir STK diyebilirim.
Bu tabii çok sevindirici bir şey.
Şu anda 1230 resmi kayıtlı üyemiz var. Ve bunun yanında 1500-1600 civarında üyemizle, mensubumuzla, yani görüştüğümüz bizim mesaj sistemimizle cenazelerde, efendime söyleyeyim düğünlerimizde, böyle duyurularımızla irtibatta olduğumuz arkadaşlarımız var.
Yani ilgi ve alaka çok çok iyi diyorsunuz derneğimize.
Evet, çok çok iyi.
Tamamını dilerim başkanım. Bir de ben bir okul yaptırılıyor bildiğim kadarıyla. Bu okula katkısı ne bu derneğin?
Şimdi okula katkısı bu yaz döneminde değil, önceki yaz döneminde biliyorsunuz son dönemlerde Sayın Başbakanımızın atılımıyla, yani hükümetimizin İmam Hatiplere kat sayılarının düzenlemesiyle büyük bir rağbet doğdu. Bu 4-4 sisteminden sonra biraz da biz bunun tanıtımını yaparak talepler arttı. Bunlara cevap vermek için bizim okulumuzun kullanılmayan pek çok atıl durumda sınıfları vardı. Ve bunların komplesini, boyasını, ne bileyim bakımını yaptırdık. Eğitim öğretime hazır vaziyete getirdik. Okulumuzun da yanında bir erkek öğrenci yurdumuz var. Burası da tabii 28 Şubat döneminden sonra pek rağbet olmadığı için bakım da olmadı. Okulumuz camilerden topladığı paralarla fazla hizmet veremedi, vermek için uğraştı. Biz orasının en alt zeminden başlayarak mermerinden, kale bodrundan, laminat parkesinden ve ranzaların tamamının sıfır alınmasından ve üst çatının komple önceki dönemde komple çatısı değişti. Yaklaşık olarak geçen önceki yaz tatilinde 150 bin liraya yakın maliyet yapıldı. Yani bu da bizim okulun Yardımlaşma Derneği ve BEYİHMED üçlü sac ayağı şeklinde organize çalışmamızdan dolayı kaynaklandı.
Peki oraya bir kız yurdu da düşünüyor musunuz? Sadece hani erkek yurduyla bağlantılı kalmayacak herhalde.
Evet, bununla ilgili ciddi çalışmalarımız oldu. Yönetim içinde biz bunu karar verdikten sonra Orhaneli'de gerçekten kız öğrenci yurdunun olmaması çok büyük bir eksiklik Orhaneli açısından, dağ yöresi açısından. Yani şimdi Orhaneli dediğimiz zaman sadece Orhaneli değil, bunun yanında Harmancık var, Büyükorhan var, ne bileyim Karıncalı Beldesi ve Gönükbelen Beldesi ve köyleri.
Evet. Evet.
Bunların gerçekten çok büyük bir eksikliği var. Diğer cemaat yurtları bize tam talebimize karşılık veremiyor. Dolayısıyla biz bunun çalışmasına girdik. Defalarca belediye başkanımızla, Sayın Kaymakamla, BİHMED yönetimiyle birlikte bu çalışmalara katıldık. Yani bu çalışmalara başlatabilir miyiz, hızlandırabilir miyiz gibi çalışmalarımız oldu. Orhaneli Belediye Başkanımız Sayın İrfan Tatlıoğlu abimizle biz bu işi gerçekten o da bu konuyla bize elinden geleni yapmaya çalıştı. Belediyeye ait bize verebileceği bir arsanın olduğunu söyledi. Fakat bizim sponsorluk bazında yeterli bir destek alamadık biz. Alamadığımız için yani bunu kazmayı vuramadık diyebilirim. Tabii bir belediye başkanı olarak da bunu garanti altına alması gerekiyor onun. Yani böyle bir ihtiyaç kendisi için. Yani biz orada çalışma başlatamazsak durup dururken hiç kimse kimseye bir arsayı vermez. Yani biz de bu sponsorluk eksiğimiz olduğu için bu konuda bir şey yapamadık. Yani sadece toplantılarımızda kaldık, görüşmemizde kaldı. Ama bunlar bizim ajandamızda yazılı. Biz illaki yönetim olarak, Beyihmet Derneği olarak Orhaneli Kız Öğrenci Yurdu yapmaya kararlıyız. Ve bu konuda en son yapılan programımızda Sayın Hocamız Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu bize bununla ilgili çok büyük bir destek çıktığını giderken, programdan sonra giderken bize müjdeli bir haber verdi. Dedi ki dernek başkanı ve yönetici yardımcı arkadaşımız Mehmet Ataş'la birlikte bizi aydınlattı. Belediye ile olan problemlerinizi, yani problem değil, bu tahsilat arsanızı alın, beni arayın, Ankara'ya gelin, ben sizin yurdunuzu yaptırmayı söz veriyorum dedi. Menajerinin yanında. Zaten orada halktan da bunu duyanlar olmuştur. Bildiğiniz gibi medyatik bir insan geldiği zaman insanlar üzerine hücum ediyor. Orada büyük bir kargaşa yaşandı arabaya binerken. Ya orada muhtemelen bunu kulağıyla duyan halkımızdan da insanlar vardır. Biz nasip olursa önümüzdeki günlerde BEYİHMED yönetimiyle birlikte Sayın Başkanımızı bu konuda ziyaret edeceğiz.
Ben İrfan Başkan'ın bu konuda yardımcı olacağına inanıyorum yürekten. Tabii buradan şunu da söylememiz gerekir. Orhaneli'li iş adamlarımıza ya da daha yöresi iş adamlarına da bu konuda yardımlarını bekliyoruz yani.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yani sadece belediye başkanımızla olmaz tabii ki, sponsorların da burada çok büyük etkisi olacak.
Evet, evet.
Yani ben de bizi duyan yurttaşlarımıza sesleniyorum buradan, yani iş adamlarımıza yardımcı olmaları için. Bir de başkanım sosyal etkinliklerinizi alayım ben. Ne gibi sosyal etkinlikleriniz var dernek olarak?
Şimdi sosyal etkinliklerimiz ilk bizim Örnekli Kültür Merkezi'nde başladı. Burada çok güzel bir verimini aldık, şeyini aldık, cevabımızı aldık. Ondan sonra iftar programlarımız var bizim. İlkini bu sene yaptık.
Orhaneli'de İmam Hatip'te mezunlarımızı davet ettik. Sağ olsun yine bizim yöreden bir amca, yani burada ismini de söyleyebilirim, Balı Çiftliği Cafer amca, Allah razı olsun kendisinden.
Allah razı olsun kendisinden.
Bize etini karşıladı. Yani iftar konusunda bize çok büyük destek verdi. Zaten bizi ilk ateşleyen o oldu. Yani son zamana kaldı ama önemli değil. Önemli olan bize bunu diyebilmesi. İftar programımızı düzenledik. Oradan başladık ve bunun yanında ileriye doğru halı saha turnuvaları düşünüyoruz veya büyük saha turnuvası düşünüyoruz Orhaneli'de. Ve işte bu ilkini düzenlediğimiz Kutlu Doğum diyelim. Kutlu Doğum'da yapmak istedik. Bizim bu programımız ertelendi çeşitli sebeplerden dolayı. Camiler ve Din Görevlileri haftasında oldu. Yani birincisi diyebiliriz. Bundan sonra 2, 3, 4 ya bu şekilde faaliyetlerimize devam edeceğiz.
İnşallah devam gelir. İnşallah başkanım. Bir de ben son olarak sizden başkanım görüş ve temennilerinizi almak istiyorum ki burada özellikle vurgu yapılsın, yani bu kız yurdu için ya da başka sponsorluklar için ihtiyaçlarınızı da burada söyleyin ki dile getirin ki insanlar bilsin. Hani konuşmadan ya da bir şeyler istemeden maalesef kimsenin haberi olmuyor.
Evet, evet, evet. Şimdi ben yöre insanımızın işverenlerine, patronlarına buradan seslenmek istiyorum. Abilerim diyorum, patronlarımız, amcalarımız, yani kendimize yakın hissettiğimiz için abilerimiz diyoruz. Bizim bu öğrencilerimize, yöremize gerçekten muhafazakar kısma öğrenci yetiştirmemiz gerekiyor. Yani şöyle diyeyim, geleceğini garanti altına almayan geçmişe sahip çıkamaz.
Evet, maalesef.
Önce biz geleceğimizi garanti altına almak istiyoruz. Nasıl ben geleceğimi önümüzdeki ay evime çorbayı şeyi getireceğime, yemeğimi sofraya koyabileceğim bir tas yemek için iş yerinde çalışıyorsam, günlük işimi yapıyorsam, bunun için de yani kendimi garantiye almak istiyorum, çalışıyorum ve karnım doyduktan sonra gerisini düşünüyorum. Ne yapabilirim, ne yapabilirim gibilerinden. Dolayısıyla biz bu öğrencilerimize, yöremizin gerçekten çok zeki öğrencilerimiz var. Mesela biz Arapça yarışmalarına katıldık. Çocuklar yani o imkanlarda güzel işler başardılar. Dereceye girmiş girmemiş önemli değil. Gerçekten şu anda temsil edilmek bile, orada Orhaneli İmam Lisesi demesi bile bizim için gurur verici.
Temsil edilmek bile çok güzel.
Biz öğrencilerimize güveniyoruz ve önceki dönem bu sene yaz tatilinde ben Okula talepleri ne kadar olabilir diye. Çünkü bizim bu sene şu anda önümüzdeki sene kayıt alabileceğimiz okulumuz yok. Sınıf mevcutumuz kalmadı. Bunun için önceden tedbirimizi almak için ben bütün köylerde Harmancık, Büyükorhan, Karıncalı, Gönükbelen ve Orhaneli'nin köylerinde anket düzenledim. Ne yapabiliriz? Ne kadar öğrencimiz gelirse bizim talebimizi karşılar veya bulmamız gerekirse boş bir sınıf yapmamız gerekir diye. Çok güzel çıktı ve sayımız da 10-15 tane falan fark etti. Gelen anketlerin sonucuna göre şu anda Orhaneli İmam Hatip Lisesi'nde boş sınıfımız kalmadı. Yani 2013-2014 yılı doldu. Yani 2014 yılı, 2015 eğitim öğretim yılında müracaatlar, kayıtlar geldiği zaman bizim okulda sınıfımız yok.
Evet, yetersiz kalıyor.
Kalmadı. Bunun için de evet derslik kalmadı. Sıkıntımız var. Okulu öğrencilerimizi İmam Hatip'e özendirmek için önceki dönemde ben yaz tatili senelik iznimi köylerde geçirdim. Öğrencilerden. Şimdi ilkokuldan sonra biliyorsunuz köy hocalarına gidiyorlar. Bunlara Kur'an-ı Kerimler dağıttık. Burada Botanik Park'a gezi ziyaret, hayvanat bahçesine gezi düzenledik. Burada çocukların sularından, karınlarını doyurmasından, otobüsünden her şeyi biz sağladık çocuklarımıza. Yani İmam Hatip'i sevdirebilir miyiz? Şimdiye kadar bu çalışmalarımızın esas sebebi, şimdiye kadar biz İmam Hatip camiası hep mağduruz diyorduk. Kenardayız, işte biz mağduruz. Bir şey olduğu zaman ya biz mağduruz, bir şey yapamıyoruz. Ama şimdi bütün imkanlar açıldı.
Evet.
Başbakanımızın, hükümetimizin 4-4 sistemiyle birlikte bütün imkanlarımız açıldı.
Evet. Talep arttı.
Biz bu dönemde çok iyi çalışmamız gerekiyor ki mahcup olmayalım. Mahcup olmamak için biz çalışmamız gerekiyor.
Aslında başkanım mesela Bursa'da ya da büyük illerde kreşlerde biliyorsunuz artık öğretilmeye başladı Kur'an-ı Kerimler.
Evet.
Yani Arapça ders olarak gösterilmeye başladı 3-4 yaşındaki çocuklara.
Evet.
Ben isterim ki Orhaneli'de de böyle bir kreş olsun. Yani en azından İngilizce yanında Arapça da Kur'an-ı Kerim de küçük çocuklarımıza öğretilsin yani.
Ya bizim
Bir kreş sistemi, öyle bir kreş sistemi de aslında gerekli yöreye.
evet, evet. Evet, gerekiyor ve bizim düşüncelerimizde inşallah ileriye doğru hem İmam Hatip'te okuyup hem de hafızlık yapabilecek bölümler açmak. Arapça kursları, Osmanlıca kursları, yani kreşler, bu şekilde bunları çalışıp genişletmek, kendimizi geliştirmek istiyoruz.
Hayırlısı inşallah yöremiz için hayırlı olur derneğiniz.
İnşallah biz mahcup olmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu 4-4 sisteminde de biliyorsunuz Türkiye genelinde Önder var. Önder, İmam Hatiplerin Öncü Derneği.
Evet.
Biz de BİHMED'in çatısı altında bütün çalıştaylara katıldık. Bu 4-4 sistemiyle ilgili ilahiyattan profesörler ve Sivil yani İmam Hatip mezun dernekleri olarak bütün çalıştaylara katıldık. Bizim her istediğimiz olmamış olabilir ama profesörlerin çalışmaları sayesinde böyle bir adıma gittik. Bunları ben böyle anlatabiliyorsam öncelikle Yörem Güncel'e de bu arada çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz başkanım.
Yani sizin aranızda, sizin aracılığınızla insanlarımıza ve bunun ben farklı bir yerlere de gidebileceğine inanıyorum. Sizin sayenizde inşallah.
Başkanım siz güzel işler yaptıkça Yörem Güncel inanın ki bu yörenin hep arkasında olur. Yani biz insanlar güzel işler yapsın diye bekliyoruz.
Evet.
Gelsinler bizim kapımızı çalsınlar. Biz bunları yaptık. Biz de bunları yayınlayalım. Bizim de amacımız bu zaten.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Biz çalışmalarımıza hız kesmeyeceğiz.
Ama başkanım ben bu kreş projesini gerçekten de uygulamanızı isterim ve yöreden de yani gerçekten de iş adamlarından bu konuda atılımlar isterim. Hem dernek olarak sizden, iş adamları olarak da tabii maddi olarak onlardan destek gelecek.
Evet.
Bu kreş konusunda gerçekten de bir atılım bekliyorum yani.
İnşallah şu anda önümüzde kız öğrenci yurdu için kazmayı vurduğumuz zaman inşallah ben inanıyorum iş adamlarımıza ve hükümetimize bu konuda bize her türlü desteğin verileceğini, bütün kapıların açılacağına inanıyorum inşallah.
İnşallah başkanım, çok teşekkür.
Bu da olursa sizin sayenizde olur.
İnşallah, inşallah. Allah nasip ettikten sonra her şey olur başkanım. Allah yolunuzu açık etsin. İnşallah daha güzel projelerde yine sizlerle tekrar görüşürüz.
Teşekkür ederim. Bir konuda daha açıklık getirmek istiyorum.
Tabii tabii.
Bu organizasyonda yani en son bizim yaptığımız Camiler ve Din Görevlileri Haftası programında Sayın Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'nun gelmesi konusunda yardımcı olan organizatör Sayın Mehmet Ataş, Başkan Yardımcım Ahmet Korkmaz ve Yaşar Denek ve Halil Uslu.
Hı hı.
Bunlar bize bu programın yapılması konusunda çok büyük destekler oldu. Ve derneğimizin bir de şöyle bir çalışması da var. Onu arada unuttum, söylemeyi unuttum. Yani sadece böyle üye aidatlarıyla işte insanlarımızdan, arkadaşlarımızdan, işverenlerimizden destek almak yerine biz geçtiğimiz kış Avrupa Birliği proje yazma çizme ekibi kurduk. 17-18 kişi.
Çok güzel başkanım.
Bunun başında da Halil Uslu ve Mehmet Aslan var. Bunlar bizim okul mezunumuz değil ama mensubumuz. Mensubum bize bu konuda çalışmalarımızı yönlendiriyorlar. Şu anda 17 tane bu konuda çalışan arkadaşımız var. Bir iki projede ne bileyim birkaç basamak çıktık diyebilirim. İnşallah ileriye doğru buradan da biz bir şeyler çıkacağına inanıyoruz.
İnşallah başkanım hayırlısı olur. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
İnşallah. Ben de teşekkür ederim.
Evet, Yörem Güncel takipçileri, başka bir programda başka bir arkadaşımızla beraber görüşmek üzere.